Selam arkadaşlar, ben Ali Talip. Bugün yepyeni bir video ile sizin karşınızdayım. Ve hadi başlayalım. Önce bir oyunlarımı size göstereyim. Bunlar var bende. Ama ben bugün sizlerle D L S iki bin yirmi dört oynayacağım. Hadi başlayalım. Geçenlerde çok iyi takımım yoktu. Şimdi yeni formalar aldım. Orijinal Beşiktaş formaları aldım. D L S'de başlamış olarak bulunuyoruz. Takımlarım böyle. Yeni oyuncular aldım. Yepyeni. Yusuf Yazıcı'yı aldım. Stadımı geliştirdim. Ömür'ü aldım. Gelmiyor. Tıklanmıyor. Üç buçuk yıldız oldum. Beşiktaş'ın kartallı siyah formasını aldım. Ve takımım böyle. Andorra'nın şeyi bitmiş. Gitmiyor. Ve takımım bu şekilde. Yusuf Yazıcı'yı niye koymuyor? Ben onu anlamadım. Sen çık. Takımım böyle iyi. Şimdi maça geçelim. Önce bir formalarımı size göstereyim. Bunun forması böyle böyle böyle. Benimkiler bu, bu, bu. Ama ben bununla oynayacağım. Ve ben Beşiktaş'ım. Yenilebilirim. Orasını bilmem. Çünkü adamlarda tek bir tane şey var. Bronz. Diğer hepsi gümüş. Hava yağmurlu oyunu olacak.
Teams are trying to get maximum points, but who will prevail today?
Beşiktaş'ın yeni sezon formaları gelmemiş. Onları alacaktım. Gelmemiş ama. Bugün akşam Galatasaray'la Beşiktaş maç yapacak. Galatasaray mı yener, Beşiktaş mı yener, yorumlara yazın.
And the home team have been announced. And the away team have gone with this formation.
Ve maça başlamış olarak bulunuyoruz. Beşiktaş başladı.
Completed the pass.
Oley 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 Şampiyon.
This player's taking charge And moving down the flanks. Ah, quality defending there. Unal with the ball.
Beşiktaşlı kardeşlerim, bugünkü maç kaç kaç biter?
This is Andre.
Uzaktan bir olmadı. Olmadı. Korner. Hakan Çalhanoğlu.
Oh, that's a really dangerous cross. Oh, missed opportunity.
Dışarı.
Poor header. Keeper sent it long. Balo takes it. Hanko with the ball.
Orası boş kalmıştı. Doldurdum. Enes.
Perfectly executed.
Çıkmasın o. Çıkmadı. Olmadı.
Ah, quality defending there.
Gol şansı olmadı.
Now with the effort. Got his body in the way.
Dışarı. Kalecileri yetmiş ikilikti. Açamadım. Hakan'a saldı topu.
Balo saves.
Olmadı. Gene olmadı. Gene olmadı. Gene olmadı. Olmadı. Olmuyor.
Good interception. Keeper's ball. Jimenez.
Onlar atak şansı yapacak. Minten.
Great dribbling. Tries the long pass.
Atağa çıkıyoruz.
Looks to run with the ball.
Yanı bomboş. Vurursa gol. Vurdu, olmadı. Olmadı. Olmadı.
They've had shot after shot today, but they yet to score. He's headed the ball forward. And he's stayed onside. The assistant points his flag.
Bu videoya elli like gelirse kuzenimle yapacağım.
Whipped in. Oh, he heads wide.
Aa, olmadı. Gene olmadı ya.
The replay will give us a closer look.
Adamların bir tane bile şutu yok.
That's nicely played.
Won the ball.
İlk yarı sıfır sıfır bit- bitti.
Got the set at half-time. Both teams need goals if they're going to win.
Abi ben sucuk yemiyorum.
This team have made changes.
Maça başlıyoruz.
Like they're really going for it in the second half.
Maça onlar başlayacak. Takımda bir değişiklik yapmadım.
Oh, what a pass. Gertruda brings it forward.
Sakın yapma. Hayır, of.
Absolutely brilliant goal. And he's put them in front here after some great play. Will they extend their lead further?
Olsun. Bu maçı üç bir çeviririz. Galatasaray'ı nasıl beş sıfır attık ama arkadaşlar.
Muniain.
Atak tazeliyoruz.
They're just looking to keep the ball. Oh, determined challenge there. He steps up to steal the ball.
Adamlar bir, bir şutla gol oldu.
Balo takes it.
Ha arkadaşlar, on altı Kasım'da da Türkiye Galler maçı Kayseri'de olacak.
Oh, and dispossessed there.
Yani Kayseri, bu videoyu Kayseri'den izleyenler o maçı isterse gider, isterse gitmez. Televizyonda da gösterecek, T R T bir ya da T V sekizde.
He's got the ball at his feet. He dribbles the ball forward.
Çok güzel pas. Onu değerlendirir miyiz?
And they could All that's left is to beat the keeper.
Değerlendiririz. Gol!
And it's level. Determined work from the player and his team to get them back into the game.
Yusuf Yazıcı. Yusuf
Let's have a look at that one again.
Yazıcı. Yusuf Yazıcı. Teşekkür ederiz Beşiktaş. Golü atan on yedi numaralı formasıyla Yusuf Yazıcı. Teşekkür ederiz Beşiktaş. İkinci gol için bir atak daha tazeliyoruz.
He's read that one absolutely perfectly. He's got the goal in his sights. Balo saves.
Olmadı. Önü bomboştu. Niye gitmediyse.
He did well to win the ball back.
Hayır.
That's good link-up play. And that's lofted upfield. And he's given possession away in a dangerous place. Oh, a chance now to turn defence into attack.
iki bir.
What a goal, and what a time to take the
Enes Ünal.
the potential match-winning goal. And they
Enes Ünal.
a vital goal there. He took his chance at the perfect moment.
Enes Ünal. yirmi yedi numaralı formasıyla bu kez ben tekrar edeceğim. Enes Ünal. Teşekkür ederiz Beşiktaş.
Only a narrow lead for one team. Can the losing side get things level or even start a comeback? Good clean challenge.
Üçüncü gol için bir atak tazeleyeceğiz. Üçüncü gol için. Bastır Keloğlu.
Anko with the ball. And he's one-on-one with the keeper.
Üçüncü gol gelmedi. Hayır. Olamaz. Mbappe oyuna girsin.
Late to his teammate. Good defending there. And he's one-on-one with the keeper.
Olmadı ya. Ve maç bitti.
And that's two one.
iki bir. Beşiktaş kazanıyor. Bu maçı kazanamasaydık çok kötü olurdu. Kartallar sahada, stadı size. Bağır Beşiktaş diye, bağır Beşiktaş diye.
Oh, fantastic effort from him. Well deserved.
Her zaman arkandayız, yensen de yenilsen de Beşiktaşlı doğduk, Beşiktaş ezelde.
The man of the match.
Alev alev çarşı hepinize karşı. Bir ömür bitmeyecek Beşiktaş'a karşı. Chelsea. Chelsea'nin takımı böyle. Ama oynamak istemiyorum. Ve bunu, bu videoyu burada bitiriyorum. Kanalıma abone olursanız, like atarsanız teşekkür ederim.